Sevgili izleyenlerim merhabalar. Selamların en güzeli üzerinize olsun. Değerli izleyenlerim, sizleri bugün harika ötesi köy yoluna cepheli olarak bir zeytinlik tanıtım yapıyorum. Bu zeytinliğimiz satılık değerli izleyenlerim. Konum olarak neredeyiz? Aydın Karacasu ilçesindeyiz. Oksijenin yüksek olan, temiz havanın bol olan yerlerdeyiz. Değerli arkadaşlar, değerli dostlarım. Zeytinliğimiz tam tapı, müstakil parsel. Bu ileride 3 köy. Şu geride onlarca köye, ilçeye bağlayan ana yol üzerindeyiz. Değerli arkadaşlar, zeytinimiz 6 dönüm 800 metre. Yani 7 dönümden 200 metre eksik. Değerli arkadaşlar, içerisinde 230 adet gemlik cinsi zeytini var. Bu gemlik zeytinden kastım cinsi öyle değerli dostlarım. Bundan 3,5 kilo zeytinde 1 kilo net olarak yağ çıkar. Ben kendim zeytinciyim, üreticiyim. Artı sofraların vazgeçilmez en güzel sofralıkta kullandığımız o yuvarlak gemlik zeytinlerin ta kendisi değerli dostlarım. Bu bölgenin zeytinini ham olarak gemlik tüccarları Aydın'dan çeker. Bizim son 30 yılda Aydın'da dikilen zeytinlerin %90'ı gemlik cinsi ad verilmiş değerli dostlarım. Evet, tapumuzun bir ucu çamlardan başlıyor. Diğer ucu şu direklerin tel örgünün olduğu yere kadar cephe değerli dostlarım. Yol cephesi 120 metre ana yola cephe. Evet, hem gezelim hem anlatalım değerli dostlarım. Aynı zamanda Karacasu ilçemiz nerede? Aydın Antalya yol üzeri. Buradan bulunduğumuz yer ilçe merkezine 8 kilometre. Evet, şu an köyler mahalle oldu değerli dostlarım. Köye tam 700 metre. Evet arkadaşlar, tam 700 metre. Elektrik, su tam tamına ölçtük. Bizde ölçüm var değerli dostlarım. 150 metre mesafede hem şebeke suyu var, hem kooperatif suyu var, hem de elektriği var. Eğer ki burada yaşamak için ev, tiny house bir şeyler yapabilirseniz buraya betonarme ev de yapabilirsiniz. Çünkü 5 dönümün üzerine 25 metreden fazla kadastro olan yeri ev yapılır. Evet, burada yaşamak için Drone görüntülerine izleyiniz. Tamamıyla çam oksijenlerin içerisi. İnsanları harika ötesi, misafirperver bu bölgenin insanı gerçekten eski yörüklerden kalma nesli biten insanlardan birisi değerli dostlarım. Çünkü ben bu bölgede yaklaşık olarak bir 10 gündür emek veriyorum. Beni hiç tanımayan kişiler ekmeğini, suyunu, samimi söylüyorum, evinde götürüp ikram ediyorlar. Aynı yaşadıklarımı siz de yaşayacaksınız değerli dostlarım. Evet, ben Aydın'ın yerlisiyim. Bu bölgelerde Yörük Köyü. Detaylı olarak sizlere hem tanıtım yapıyorum. Ağaçlarımız değerli arkadaşlar bu Mart ayında 8 yaşına dolduruyor. Evet, 8 yaşına dolduruyor. 230 adet gemlik cinsi zeytini var değerli dostlarım. Şöyle ben zeytinciyim kendim. Bu ne kadar zeytin verir? Evet. Her yıl ağaç büyüdükçe verim artar. Gemlik zeytini her yıl verir arkadaşlar. Bakın buraya ayrıntılı dinleyiniz. Memecik cinsi 2 yılda bir verir. Çünkü biz onu el sırrından dökeriz. Bu zeytin verecek olan yumurtalar diyoruz biz bunlara. Bunlar dökülür, kırılır. Onun için ertesi sene zeytin vermez. Gemlik zeytinler el tarağından taradığımız için her yıl verir. Bu sene bu ne kadar verir? 5-6 kilo arasında değişir arkadaşlar. Evet, bu yıl geçtikçe bunun tonajı artacak. Böyle ana yola cepheli olarak her yerde zeytinlik bulamayız. Fiyatı da samimi söylüyorum ucuz. Biliyorsunuz ben kelepirciyim. Nerede kelepir ucuz yer varsa Yüksel Duymaz orada. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Alanımız düz. Bu bölge futbol sahası gibi. Şimdi gördüğünüz zaman bu taşları soracaksınız değerli dostlarım. Bu taşlar, bu gördüğünüz oval taşlar, zaten bunların altları maden taşıdır bizim bölgelerimiz. Bu taşlar olmasa incir, zeytinde örnek veriyorum, yağ oranı düşük olur. İncirde de tat olmaz. İncir ve zeytinin olduğu yerde bu taşlar olacak. Bu taşın olmadığı yerde incirin de tat oranı, aroması düşük olur. Zeytin ve incir kayaların içinde yetişir. Ayrıca şunu ayrıntılı söyleyeyim. Değerli dostlarım, buraya dikkatlice dinleyiniz. Çok önemli. Zeytin hususunda çoğu müşterimle görüşüyorum. Anlata anlata gerçekten yoruluyorum. Ben aşımı, eşimi, sizleri de çok seviyorum değerli dostlarım.
Söylemek istediğim kastım, zeytin ve incir su istemez. Neden mi? Sulanan zeytinin yağ oranı düşük olur. Bunu zeytini topladık mı 3 ay içerisinde yiyip bitirmemiz gerekiyor. Yoksa çürür. Sulanan zeytinin, incirin meyvesi dayanıksız olur. Uzun ömürlü olmaz. Asla incirlerimizde sulanmaz. Sulanan inciri taze olarak, yeşil olarak tüketmemiz gerekiyor. Bunu ayrıntılı olarak söyledim. Kafanızı takılan soruları beni telefonda bilgi alabilirsiniz değerli arkadaşlar. Tam 230 adet 8 yaşına doldurmak üzere olan bir genç delikanlı zeytinliğimiz burası. Fiyatı samimi söylüyorum ucuz. Biraz sizlere ikram yapacağım. Değerli arkadaşlar. Ne demişler? İkram gönül almaktır tabii ki. Ben her zaman için ne diyorum? Satabileceğim yerlerde çekim yapıyorum. Zamanımı, günümü, süremi asla boş ayırmıyorum değerli arkadaşlar. Çevremiz böyle görmüş olduğumuz gibi çam ağaçları. Çevresi incirlik ve zeytinlik. İlerleyen zamanda, yani önümüzde 3 yıldan sonra burada bir eve bakabilecek bir gelir elde edersiniz. Ayrıca bu bölgelerin prim fiyatları hakikaten yüksektir. Bakın şimdi bankaya bir faize para yatırın. Örnek veriyorum. Müşterilerimiz de var tabii ki. Altın alın, kur alın. Bir yıl sonra aynı kıyaslama zeytinliği almaya kalkalım. Bakalım hangisi para kazanıyor. Burası vitrinde altın. Karayoluna sıfır. Dilediğimiz zaman satarız, dilediğiniz zaman satarım. Böyle her yerde mal yok değerli dostlarım. Beni acele eden, kaprosunu atan mal onda kalır. Bitti. Ben Yüksel Duymaz olarak bu şekilde ben onlarca mal satan kişiyim değerli dostlarım. Gel oğlum. Değerli arkadaşlar, tam 230 adet harika ötesi gemlik cinsi zeytini. Bugün için 6'yla çarpı. Bunun içinde ufak büyük de var. 230'a, ama bu sene için mal sahibinin aldığı zeytin. Değerli arkadaşlar, önümüzdeki yıl bu 10 kilo olur.
Yani şöyle söyleyeyim. Bir 15 yıllık bu fideler, 15 yıllık fideler arkadaşlar bir kasa zeytin verir. Bizim kasalarımız 30 kiloluk zeytindir. Hesap edin. Yani 7 yıl sonra bundan 30 kilo zeytin alacaksınız. Yerde prim yapacak. Bunu içini evde yapabilirsiniz. Elektrik su zaten dibinde. İçinde belediye otobüsleri geçiyor önünden. Dolmuşlar da geçiyor. İlçe merkezi 8 kilometre. Karacasu ilçesi de karma insan yok. Bakın bunu net söyleyeyim. Ağırlık Karadenizli. Sizi rahatsız edici olan kişiler yok. Bunu öyle söyleyeyim yani. Gerçekten Karacasu ilçemiz güzel bir yerdir. Oksijenle meşhurdur. Ayrıca Karacasu ilçemizin pidesi meşhurdur. Değerli dostlarım, bak bunu dile getireyim. Bugün büyük şehirlerde Aydın'la bir pideci duyarsanız kesinlikle Karacasu'ludur. Buranın hakikaten etli pidesi, yani pide çeşitleri çoktur. Bölge halkının %50'si dünyada, Avrupa'da, bütün yurt içerisinde bir Karacasu'nu bulabilirsiniz pideci olarak. Hakikaten insanlar iyidir. Bakın kırmızı toprak. Harika, tam incir, zeytin toprağı. Yağmurda yağsa asla çamur olmaz değerli arkadaşlar. Biraz fazla anlattım ama biz yazar kasa gibi Z raporu veriyorum değerli dostlarım. Evet, yerimiz bu şekilde değerli arkadaşlar. Burası çok hafif eğimli. Bakın. Dürüst olalım. Zaten kameradan biz bahçemizin bir ucundan diğer ucunu gösteriyoruz. Öyle dandik olarak kıyıya kenara kaçmıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, bizde hile de yok, hurda da yok. Erzurumlu fıkracının söylediği gibi bakın. Bu bölge üçte biri, bak üçte biri hafif eğimli, traktör çiftini sürüyor. Yani buralar %5, %10 gibi eğimli. Kesinlikle traktörü böylesi her türlü çiftini sürmüş. Görüyorsunuz. Affedersiniz, bu öküzden sürülmüyor. Traktör artık öküz öküz bitti bizim bölgede. Bakın arkadaşlar. Tapumuz buraya kadar geliyor. Şimdi bu fıstık çamların olduğu yere geliyorum. Evet. Bu fıstık çamlarımız sınır. Değerli dostlarım, bakalım tapunun içerisinde bir fıstık çamları. Onu da net bilgi vereyim. Hemen bakıyorum.
Yok arkadaşlar. Fıstık çamların önünde kesiliyor. İşte. Bak adam buraya dikmiş. Buranın satış yetkisi bende değerli dostlarım. Burası sınır. Ha, bunları toplayabilirsiniz. Zaten bunlar buralar orman. Evet, yerimiz burası değerli dostlarım. Şimdi asfalta doğru devam ediyoruz. Bakın 3'te 1'i %5 eğimli traktör her yeri çift sürüyor. Yüzde ne dedik, karıştırmayalım işte. Azınlık eğimli, genelde çoğu olan yer düz arkadaşlar. Yaş 61, bazen karıştırıyorum. Siz kusuruma bağışlayın değerli dostlarım. Evet değerli izleyenlerim, buranın 4'te düzeltelim. 4'te 3'ü düz. 4'te 1'i %5 eğimli. Her tarafını traktör işini çift sürüyor. Şimdi olanla çalışması yaptık. Erken bitireyim derken orada bir hata kusur yaptık. Siz kusurumuza bağışlayın değerli dostlarım. Evet, tekrar söylüyorum. Bakın oğlanın olduğu yerden 4'te 3'ü daha fazla da olabilir. Düz. Az bir yer var eğimli. 230 tane ağaç var arkadaşlar. Evet, biz ne dedik? Tarlanın bir ucundan bir ucuna çekim yapıyoruz. Hiçbir yere de kaçmıyoruz. Neyse onu gösteriyoruz değerli arkadaşlar. Burası güzel prim yapar. Karayoluna sıfır değerli dostlarım. Sizleri seviyorum. Evet değerli arkadaşlar. Videomuzdan birazdan bitireceğiz. Merhaba. Burada gelen geçen arabalar selam verir. Bizim buralar böyle arkadaşlar. Evet değerli izleyenlerim, videoyu bitirmek üzereyim. Drone görüntülerimizi mutlaka izleyiniz. Lütfen unutmadan kanalımıza abone olun. Ege bölgesinde Aydın'da ne var ne yok Yüksel abinizden bulursunuz değerli arkadaşlar. Beni izlediğiniz için Çok çok teşekkür ediyorum. Neredeyiz? Aydın Karacasu ilçesindeyiz. İlçemize 8 kilometre mesafe. Köye 700 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Fiyatını videolarımızın alt açıklama kısımlarına yazıyoruz. Az bir indirim var. Söyleyeceklerim bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun değerli dostlarım. Sevgili Sonra topla sonra ya. Sonra topla sonra. Sal sal sal. Sal sal.